Tarih on üç Temmuz bin dokuz yüz doksan beş. Isparta'nın Senirkent ilçesi Kapıdağı'ndan akan çamur ve kayaların altında kaldı. Şehir harap, yüze yakın ölü, yıkık evler, telef olmuş nice hayvan. Tam bir felaket. Varıp gördüm ölenleri. Başıma bir fena geldi. Ölüm korkusu gönlümden gitmiş iken gene geldi. Kurdular ecel fakını, aldatıp aldı hakkını. Azrail vurdu okunu, geçti tenden cana geldi. Uyman, uyman sizler bize. Biz neler demişiz size. Abes yerde geze geze, bu ömrüm bugüne geldi.
Gözümüzün önünden dört tane kadın böyle yüzerek gitti suyun üzerinde böyle.
Kapıdan geldim, yukarı çıktım, mutfak penceresinden baktığımda gitmişti, her şey yok oldu.
yetmiş iki yaşındayım. Böyle olayı görmedim.
Bu hiç görülmez bir şey bu. Hani akıl almaz bir şey oldu.
Süt, süt dağıttım geliyordum. Koca dağdan bir haşıltı geldi. Şimşek çaktı. Allah püskürdü oradan.
Halam, oğlu, amcamın oğlu. Kaybettik, ölüsü de yok.
Ee, ne diyeyim, ne diyeyim? Tabii herkesin millet ibret alsın, ona göre tedbir alsın.
Bu selin gelmesinin nedenlerinden birisi zamanında erozyon kontrol tedbirleri alınmaması, alınan tedbirlerin de yeterli olmamasıdır.
Bak şurada şanlık var. Şanlıktan tarafa niye gitmedi?
Ee, ağaç dikilme, dikilme yok. Dikilen ağacı yakıyorlar, yıkıyorlar, hayvan içinden çıkmıyor. Büyük küçük saygısı yok. Ne olacak abi? Ne olur başka çare?
Senirkent'in eski adı Sınırkent. İnsan ve tabiat arasındaki muhabbet sınıra dayandı. Artık her yer sınırdadır. Bu bir uyarıdır. Dağ öcünü almıştır. Çünkü suyun bilgisi, kuşun kalbi, ağacın ruhu, dağın aklı var. İnsanın doğaya sevgi ve saygı duymayı tekrar öğrenecek zamanı kaldı mı? Sınırdayız. Suç ortağıyız. Dünyanın ömrünü kısaltıyoruz. Unutmayın, unutmak ihanettir.